Tamam mıyız Tahsin? Anlat bakalım ne öğrendik şu Rus İskender hakkında?
Alexander, Rus.
Zeus, sence Tahsin geri zekalı mı? Neyse devam et.
Uyuşturucu ticaretinden Türkiye'de üç yıl hapis yatmış. Rus mafyasının Solfsena klanından. İtalya ile bağlantıları çok güçlü. Vladimir'le de içeride tanışmışlar. Vladimir İskender bağlantısını biliyorsun zaten. iki bin on beşten beri birlikte iş yapıyorlar.
Ya. İşte rahmetli babacığıma bunu anlatamadık. O İskender'i hala sokak satıcısı zannediyordu. Sokak mı kaldı? Herif Avrupa'ya toptan mal satıyor. Keçi çobanlığından Avrupa'ya uzanan bir başarı hikayesi. Ee, ne zaman geliyorlar? Vladimir de geliyor mu?
Özel uçakla geliyor. Bayağı koruma ordusuyla. yirmi kişi.
yirmi kişi. Bize mi özel yoksa
Her yere böyle gidiyorlar. Kalabalık dolaşmayı seviyor.
gelsinler bakalım. yirmi kişilik yemek. Boşu boşuna. Gereksiz masraf. Allah'tan gider gösterebiliyoruz. Efendim, benim bir işim var, halledip geleceğim. Siz de bekleyin çocuklar.
Beyefendi, kapalıyız.
Ne oldu lan, gönderdiniz mi çocuğu?
Hayırdır, kimi gönderiyorsun hemen öyle? Var mı yardımcı olabileceğim bir şey?
Esat Bey. Ta tabii tabii buyurun lütfen.
Cenazede konuşamadık, senin de başın sağ olsun.
Sağ olun.
Rahmetlinin mekanıydı değil mi burası? Onun köşesi, onun yeri. Ama hayat bir şekilde devam ediyor. Değil mi? Ölenle ölünmüyor. İşlerinde devam etmesi lazım. Yiğit öldü evet ama sen hayattasın. İskender en azından bu konuda şanslı bence.
Eyvallah.
Ben çok zorlanmıştım biliyor musun? Babamın koltuğuna oturduğumda yapabilecek miyim? Becerebilecek miyim? İnsan kendine soruyor. Üstelik ben senin kadar şanslı da değildim.
Şanslı mı?
Şanslısın.
Ben mi?
Tabii ki sen. Tek çocuksun. Ben iki tane iri yarı alfanın arasından sıyrılmak zorunda kaldım.
Yani insan yeterince kendine inanırsa oluyor mu?
Bir tek o eksik diyelim. O da oldu mu her şey tamam. Ha, bir de şu gömlek. Güzel ama biraz bol sanki. Terzime göndereyim, sana güzel bir takım diksin. Ve ne zaman ihtiyacın olursa mutlaka ara.